Bir kara sevda ki
Selam aleyküm kardeş. Ne yapsın bu soğukta? Ulan itin mi azmış senin bu soğukta? Kar yağıyor ya. Bisiklete at götür ak. He? Ulan at pitkaba götürem seni. Baban amına koyam senin.
Oh no. Oh no. Oh no, no.
Kar yağı ölürsün bunda ha. Kar yağı kar. He? E daha sen bilirsin. Hadi Allah'a emanet. Bay bay.
Diyorum ki iki artı bir, üç artı bir. Ben bak ben ben şimdi başkanım içeride ama başkan şu an Elazığ yarayı yemiş.
Ya başkanım o da senin neden? İki, iki artı bir istemiyor kadar şey var yani. Evet.
Elazığ bitmiş başkanım, kurban olayım ben sana. Güzel müdürüm, sen bunun farkındasın. Elazığ'da ticaret sanayi
Ee, neymiş Suriye'yi kurtaralım. Ya buna Türkiye'de dur. Sınırından içeri girdiği zaman amını siker, hepsini vurur öldürür. Ama kardeş, neyi?
Peki operasyonu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Abi operasyonu
Şimdi bizim kakoşlardan biri gidiyor Cimşit Hamam'a yıkanmaya. Girmiş içeri, yıkanmış çıkmış. Hamamcının önüne geliyor, elini atıyor cebine, para verecek. Dedi kardeş paramı çalmışlar. Git lan diyor, biz hırsız mı? Bir hamamcı bir de kendisi, başka kimse yok ama. Hırsız mı lan ben diyor. Git diyor. Bir daha benim hamamama gelme diyor falan. İkincide bir daha gelince yine aynı dava. Lan sana bak, bir daha benim hamamama gelirse seni öldürürüm diyor. Üçüncüde gelince sana, sana demedim mi diyor gelme diyor. Abi diyor söz diyor, sana hiçbir şeyim çalındı demeyeceğim. O zaman dedi geç yıkan. Geçiyor yıkanıyor, bu defa harbiden her şeyi çalınmış, bir ceketi kalmış. Ceketine örtünüyor, bir ceketini giyiyor geliyor şeyin hamamcının karşısına. Hamamcı bakılan diyor, bir şeyim çalındı dersen öldürürüm. Tamam abi diyor, söz verdim ya sana diyor, bir şeyim çalınmadı ama yani diyor Allah için ben buraya böyle mi geldim yani?